Spike B'de düştü. Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Maçtan sonra.
Spike A'da düştü.
Aman ölür. Sağda 90 vurdum. Abi orada butonda.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Sonuncu 101 vurdum.
Short olabilir maybe.
Yani short'tan gelebilir, 101 vurdum.
Hadi abi base. Nice.
Aman abi.
What the fuck? Ne oldu oğlum?
Hello.
Arkadan arkadan bilirsin.
Tam alnının ortasında.
Geldi arkandan.
Eşittir Jonathan kardeş.
Peki buraya atıyorum.
Şu gameplay'e bak, izle Ace. İzle. O ne?
Zor.
Çatır etti
İzle izle izle.
Gaza geldi bak bak. Ölecek.
Gökte ne var? Kuvvet işareti bu.
Sikerim hoş da amına. All of them bit. Kapı şey. One is window. Omen wake up Omen. Omen wake up. Omen'ı sikecekler. Omen'ı sikecekler.
Bir düşman kaldı.
Evet. <laughs> Evet.
Yazık oldu.
Astra 1 HP 2 side.
Kanka birisi şurada bak. Bak biri burada, gördün mü? Bak backside'e girdi. Backside'e girdi. Diğeri yeşilde. Biri backside sağda, biri yeşilde.
Tamam.
Sola main herhalde. Ha, main sol.
Main sol.
Main'e bakıyorum, main'e bakıyorum. Oynasana.
Onu main'e vursam ultim gelecek.
Tamam vur onu.
Solda mı?
Sol sol.
Last player standing.
İki backside'di galiba.
One enemy remaining.
4 out of 5. Cage triggered. This is no problem.
Ay ay ay.
What the fuck? O adamın üstüne düştüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Çok oku. Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Sus, görüş sağlıyorum.
Helal oğlum sana işte bu be. Kodumun okçusu helal olsun lan sana. Sen busun ya.
I said in Discord, he knows the lineup. Never mind, he doesn't know the lineup. And then he hit bro, look at the
Nice.
Dolduruyorum.
Wait, I'm slowing now.
Can you open? Open, open. Yellow box, yellow box.
İş kafada bitiyor. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Woo!
Oh, what the fuck?
Oh!
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı. Bela.
İyidir, senden ne haber canım kardeşim?
İyiyim ben de.
Bana niye abi diyorsun?
Arkadaşımın hesabı da sesini duyunca... Sesini duy... Ne oldu? Adamla sohbet edeceğim, fanıyım piç! Abi çok özür dilerim, bunu sana yazdım. Abi çocuğa veriyorum bilgisayarı.
Beni şu an kopardı ya. Buranın klibini alın bana.
Abi saygılar.
Saygılar kanks.
Ayakta kalan son.
Low, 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 40 HP, 40.
Tek tabanca.
Adam sikim kesti beni.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
I go AFK, good.
GG.
Diyoruz Twist'in Kiwi'yi yakaladı. Kötü bir haber. Şimdi bulunduğu pozisyonu yakalamamız lazım, görmemiz lazım ama doğru açıya bakıyor şu an. İçeri Krax zıplayarak vurdu.
O ne?
Bunu da gördük, bunu da gördük. Kasbe site'ın arkasında Serben Gobbi'yi yakalamış.
İşte Semih'in kendi tweetinde yazdığı gibi işte reklam izliyoruz, bit geliyor filan fistan. Dedim şaka mı kanka dedim, öyle şey mi olur falan yaptım böyle. Dedim beni sal kanks, başımızı yakma, illegal işe bizi sokma, biz aklımızda para kazanalım şeklinde dedim, saldım yani. Ama kredi kartı olayı falan yok yani, öyle bir anlatım tarzı yok, anladın mı? Hani normal kanka, legal işte Twitch'in bug'ı falan diyor yani anlatan kişi, anladın mı?
İki tane backside. Oo!
Bekle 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 bekle.
Wait wait.
Yabancı adam.
He's reviving. Reyna ne yapıyor lan? What the fuck bro?
Ne yaptı? Let's go
Antip attı hepsine. Tık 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 tık.
Oğlum lan ne gördük? Oğlum o ekranda ne gördük lan? Bir şey gördük ekranda. Ne gördük? Göt mü gördük lan ekranda biz? Aa, bir şey gördük ekranda. Onu ben mi gördüm tek? <laughs>
What is he doing? Oh. One be wait, wait, wait.
Oy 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 man. Oğlum ne oldu orada Sero?
Spike down B. One enemy remaining.
Oh.
Kanta pick diyorsun. Zıplayıp bıçak koysana mermiyi.
Bir tane daha var.
Spike A'da düştü.
Bize biraz erken oldu ama.
65.
Bence kaçmış belki yapmış. Oy. Sena bence sana
Heaven bakıyorum.
Perde buraya geldi.
Çok güzel. Mid mi geldi?
Yukarı çıktı.
Spike A'da düştü.
Helal oğlum ha.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum ha. Çalın ace'ini. Helal oğlum.
Helal be.
Yat ulan aşağı.
Spike A'da.